Merhabalar sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler, ay ve stelyum ikizler de dinleyebilir arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi hoş geldin sevgili ikizler burcu. Umarım sağlığın, sıhhatin, keyfin yerindedir. Bakalım seni bekleyen enerjiler nelerdir sevgili ikizler burcu. İlk kartımızla başladık. Şimdi burada bir zafer elde etmek vardır arkadaşlar. Ama gerçekten öyle mi diyelim, öyle gibi gözüküyor. Şimdi sevgili ikizler burcu, sen burada bir şeylere karşı o kadar yüksek bir ses çıkartma yapacaksın ki daha öncesinde sustuğun, sesini çıkartamadığın, ya şöyle düşün. Bak iş yerinde, oturduğun yerde, semtte, pek çok yerde sanki böyle senin üstüne üstüne gelenler var. Üstüne üstüne oynayanlar var. Bulunduğun yer seni o kadar çok mutsuz ediyor ki sanki böyle nefes alamıyorum gibi, bunaldım dediğin bir durum var. Hani patladım patlayacağım dediğin bir durum var ikizler burcu. Sanki böyle biri sana dokunsa hüngür hüngür ağlayacaksın. Biri bir şey yapsa gerçekten büyük bir patlama yaşayacaksın gibi. Çok enteresan. Bakalım burası ne olacak diyelim. Ama şimdi şöyle bir durum var. Şimdi bak sen zaten bu enerjileri sağaltacaksın. Sen bir şey yapmasan bile etrafındaki o toksit ilişkiler, toksit durumlar tek tek senin etrafından ayıklanıyor olacak. Ve sen bundan bir şey olmaz ya, bu artık bitti, kesin artık başaramaz. Bu da zaten çok çelimsiz, işte zaten çok başarısız, bık ık bık zık, yani böyle bir sürü şey söyleyenlerin resmen ağzını kapatabileceğin bir süreç olacak sanki. Ortaya çıkacaksın, görünür olacaksın, kendi varlığını ispat edeceksin, kendini ispat edeceksin. Maddiyatınla, mal varlığınla, kazancınla, pek çok şey ile kendini ortaya koyabileceğin bir süreç olacak diyor sevgili ikizler burcu. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Gerçekten bütün varlığını ortaya koymak. Bir patlama var. Az önce saydığım konular ile ilgili. Bundan böyle bir ses çıkar mıydı ya diyebilirler. Bu böyle bir şey yapabilir mi diyebilirler seninle ilgili. Ama buradaki patlama daha çok arkadaşlar görünür olma ile ilgili. Hani şey bir laf vardı ya, sen neymişsin be abi, aa, aa diye bir reklam vardı ya, hatırlıyor musunuz? Sanki böyle bir şey olacak gibi sevgili ikizler burcu. Bir anda gelecek olan bir etki var. Bir anda kalıcılık, bir anda sağlamlık, bir anda yerini bulmak, bir anda kazancının artması gibi. Görünür olmak, ortada olmak. Ve burada ya, hani böyle seni ötekileştiren, sana çukaka diyen insanların, kişilerin artık böyle sana çok daha sahip çıkabileceği bir etkiye geçmek var. Yani seni çok daha görünür kılabilecekleri bir etkiye geçmek var.
Asa yedilisi. Bakalım şimdi burada senin etrafında bir insan var. İkizler Burcu. Senin üzerinde korku yaymaya çalışıyor. Bakın diğeriyle bağlantılı. Hatta bir değil birden fazla kişiden bahsetti sevgili İkizler Burcu. Her an sanki böyle bir tetiktesin gibi. Her an böyle bir şey olacak, bir şey oldu, bir şey olacak, bir şey oldu dediğim bir durum var. Kendi alanı, alanını, kendi işini, kendi aileni, sahip olduğun pek çok şeyi korumak için verdiğin sıkı sıkıya bir mücadele var. Fakat burada seninle hususi olarak uğraşan, yani benim aslında kimseyle işim gücüm yok, kendi hayatındayım, kendimle ilgileniyorum diyen biri resmen böyle senin sanki hane içine dalmaya çalışıyor. Huzurunu kaçırmaya çalışıyor, keyfini kaçırmaya çalışıyor ve seni korkutmaya çalışıyor. Sanki böyle korkulardan, kaygılardan dolayı, içinde bulunduğun durumdan dolayı, maddiyatsızlıktan dolayı, iş sıkıntılarından dolayı pek çok konu var burada arkadaşlar. Herkesin bireysel süreçleri farklı olacak pek tabii ki. Korkular, kaygılar, gizli kalan konular var. Ama artık diyor ki bak burada mahkeme kartı. Bakın her şey bir anda oluyor. Yani ölüm kartıyla birlikte ya ben buradan nasıl çıktım diyebilirsin. Seni korkutan kaygı. Bak nasıl insanlar biliyor musun? O kadar çok böyle çirkefler ki. Bunu alıp buradan buraya koyuyor. Ama diyor ki ben yapmadım, sen yaptın. Bunu yapma diyorsun, güzellikle söylüyorsun, anlamıyor. Bu yanlış diyorsun, anlamıyor. Sesini çıkartıyorsun, anlamıyor. Tatlı dille konuşuyorsun, anlamıyor. Güzel şeyle konuşuyorsun, anlamıyor. Hep böyle bir seni bir suçlama halindeler. De ve halindeler arkadaşlar. Kişi ve kişilerden bahsediyor. Kaygı duyduğun şeyler var. Gelecek kaygısı, pek çok kaygı. Aynı zamanda burada hisler çok yüksek olacak. Hislerin çok yüksek olacak sevgili İkizler Burcu. Bir şeyler açığa çıkıyor. Bakın burada ciddi bir patlama, mahkeme kartı, yüzleşme, artık hak edişlerin dağıtılması. Sana yük olan, seni üzen, kıran ne varsa, seni yanlış yönlendiren, üzerine oynanılan oyunlar ne varsa sevgili İkizler Burcu, bunlar artık böyle su gibi hayatından akacak diyor. Hatta bazı insanların, bak hakkına girenler özellikle, onların kara boşluğa gittiğini görebileceğin gibi aynı zamanda bazı sağlık haberlerini de alabilirsin bak. Yani bazı sağlık haberlerini de alabilirsin. Tabii bu seni böyle şey yapmasın. Ha bak gördün mü işte bana bunu yaptı, başına o geldi gibi bir şey olmasın. Burada ciddi bir uyanış vardır. Artık hak edişlerin dağıtılması vardır arkadaşlar. Bakalım başka ne gelecek diyelim. Burada sen geçtiğimiz vadelerde bir şey kaybetmişsin. Özellikle Koç, Aslan, Yay burcundan kim var etrafında? Güneşi yükseleni olabilir ya da Vedik astrolojiye göre ateş grubundan biri olabilir. Çok böyle sana karşı tutkuları olan, hatta karşılıklı olarak tutkular çalıştırdığınız birinin varlığından bahsediyor. Geçtiğimiz beşli vadelerde bu kişiyle ayrı olmuş olabilirsin. Aranıza çok büyük bir sessizlik girmiş olabilir sevgili İkizler Burcu. Böyle birinden bahsetti.
Bakın karşılıklı olarak birbirinizi çok düşünüyorsunuz arkadaşlar. Yani unutamadığınız bir ilişki var. Ama tatlıya bağlanacak diyor. Özellikle önümüzdeki on günlük sürece dikkat et. Ayın onuna, Eylül'ün onu gibi olan sürece bir dikkat et. Bir haberleşme, bir buluşma, bir araya gelme süreçlerine doğru geçiş yapıyorsunuz. Ve burada aile içerisinde anlaşmazlık varsa, miraslı konular, anlaşamadığın konular neyse bunlar artık tatlıya bağlanmaya başlayacak. Çünkü şöyle bir durum var. Etrafındaki artık negatif enerjiler dağılmaya başlıyor İkizler Burcu. Bu çok güzel bir şey. Aile gibi gördüğün ya da ailenden biri. Hani aile vardır, akrabalar vardır, kötüdür ama seni sevenler de vardır gibi. Seni böyle aile gibi gören, seni çok seven, ailesi gibi hisseden ve sana bunu hissettiren ya da aileden birilerinden destek alacaksın sen. İkizler Burcu. Bir bakalım. Hani özellikle sıkıştığın ve suçlandığın konularla ilgili. Asa beşlisi. Bakın arkadaşlar, yani ciddi bir rekabet ortamı var. Kılıç ikilisi. Şimdi senin gitmek istediğin bir nokta var. Gerçekten adalet, adalet, adalet diye bağırıyorsun. Adalet kartıyla birlikte. Zaten burada mahkeme kartıyla birlikte özellikle mahkemelik süreçleri olan arkadaşlarım varsa, burada önümüzdeki beş gün ve beş haftalık süreç bazılarınız için beş gün, bazılarınız için beş hafta, bazılarınız için Eylül ayının beşine kadar ve on beşine kadar sürebilecek bir durumdan bahsetti. Sıkı sıkıya vereceğim bir mücadele var. İster mahkemelik bir konu olsun, istersen hayatının geneliyle ilgili hak ettiğin bir adalet olsun. Buralarla ilgili birazcık böyle bir mücadele var. Çünkü rakiplerin, düşmanların var. Çok kararsızsın. Yani nasıl bir şey biliyor musun? Ben adaletsizlik yapmak istemiyorum. Haksızlık yapmak istemiyorum. Hakkının hakkını hakkıya teslim etmek istiyorum. Evet, kendi hakkımı aramak istiyorum. Ama kendi hakkımı ararken de başkasına haksızlık yapmak istemiyorum dediğin şeyler var İkizler Burcu. Tam bu noktada o rekabet halinde olduğun kişilerin, olayların, durumların içinden geçmek var. Kararsız kaldığın noktalarda İkizler Burcu karar aşamasına gelmek var. Çünkü burada bak sistem senden yana, mahkeme kartı, adalet kartı, asa altılısı, sistem senden yana resmen senin mutluluğun için oynayacak, mutluluğun için harekete geçiyor olacak sistem İkizler Burcu. Ve bu noktada artık hedeflerine, yeni planlar, yeni ortaklıklar, yeni işbirliklerinden bahsetti. Peki bakalım başka neler gelecek diyelim. Yani burada bir rekabet ortamı var. Yani geçtiğimiz süreçlerde eğer yeni bir işe girdiysen orası seni yeterince mutlu etmiyor olabilir. İş hayatınla ilgili gelişmeler yakalıyor olabilirsin. Aslan yay etkili bir hanımefendiden sana gelecek olan bir destek var. Maddi ve manevi küçük bir hediye alabileceğini söylüyor. Eylül ayının yedisine kadar para altılısı.
Para konularında çok hırslısın İkizler Burcu, inanılmaz. Bakın burada yepyeni bir iş başlıyor arkadaşlar. Yurt dışı ile ilgili bağlantı, online işler, yeteneklerini gösterebileceğin bir iş. Online eğitimlere başlayabilirsin aynı zamanda. Ve bu almış olduğun eğitimleri profesyonel bir hale dönüştürebilirsin. Yine altılı vadeler içerisinde bak alacakların, verecekler, alım satım konuları neyse para ile ilgili bir bereket akacak. Ve diyor ki hani bekliyorum, hani bu gelmez dediğim paralar bile gelebilir. Ve burada hani senin hummalı bir şekilde çalıştığın bir iş var, bir sistem var. Burayla ilgili bir bereket artışı olacak. Beklediğin haberler varsa bunlar sana gelecek diyor. Burada bir eş zamanlılık var arkadaşlar. Birlikte yürütülen işlerden bahseder sevgili İkizler Burcu. Para kralı. Yani ikizler zaten hani o kadar çok hırs yapmışsınız ki çok para odaklı olacaksınız arkadaşlar. Hani ben bu işi kesinlikle halledeceğim. Kesinlikle bu parayı alacağım. Kesinlikle maddi kaynaklarımı çok daha güçlendirebileceğim dediğim bir durum var. Pek bazılarınız için devletle ilgili konularınız var, mahkemeyle ilgili konularınız var, miraslı konularınız var. Bunlarla ilgili güzel haberler gelecek diyor. Ve burada bak sen büyük bir cesarete geliyorsun. Ve sonrasında ciddi anlamda bir yüklenme yapılıyor. Zaten buradaki büyücü kartında arkadaşlar, simyacı kartında sonsuzluk işareti vardır. Bu şu demektir. Evreye bütün elementler artık sende olacak. Koz arıyorsan sende, yetenek arıyorsan sende, potansiyel arıyorsan sende, sağlık istiyorsan gelecek diyor. Her anlamda. Ve evrenin, sistemin sana sunduklarını çok iyi bir şekilde değiştirip dönüştürebileceksin diyor. Yani negatif olarak gördüğün şeyleri bile çok iyi bir şekilde değiştirip dönüştürebileceksin diyor. Çok güzel bir güce gelmekten bahseder arkadaşlar. Bu çok güzel bir etki. Şimdi asıl kartlarımıza geçmeden önce şuradan bir tane almak istiyorum senin için. Hemen şöyle bir karıştıralım. İkizler Burcu arkadaşım için ne gelecek diyelim. Balina şarkısı arkadaşlar yankılanan, bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Sanki İkizler Burcu sen kendi şarkını söylemeye başlayacaksın ya. Bu çok güzel bir şey. Resmen artık kendi şarkını söylemeye başlayacaksın. Ve burada diyor ki hissettiğin şeyler yankılanacak, düşündüğün şeyler yankılanacak diyor İkizler Burcu. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Peki hayvan ruhuna bakalım ne gelecek diyelim. Hayvan ruhundan İkizler Burcu arkadaşım için gelecek olan mesajlar nelerdir diyelim. Yarasa ruhu yeniden doğuş diyor sevgili İkizler Burcu. Bakalım. Domuz ruhu zihnini akıllıca kullan. Diyor ki bak hani bu süre zarfında çok fazla böyle gaza gelme. Fevri hareketlerden uzak dur, mantığını kullan, aklını kullan diyor İkizler Burcu. Bakalım.
Susamuru ruhu. Hiçbir zaman yalnız değilsin. Bakın destek var demiştik ya. Hiçbir zaman yalnız değilsin. Rabbin yanında, sistem yanında, iyi insanlar, iyi ruhlar yanında. Ben yanındayım İkizler Burcu. Bir de arkadaşlar şu destemizden alalım. Ben bu desteği çok seviyorum biliyorsunuz. Bakalım şöyle bir karıştıralım. Sevgili İkizler Burcu arkadaşım için ne gelecek diyelim. Ve destek arkadaşlar, bakar mısınız nasıl birbiriyle e, dengeli. Her zaman da böyle oldu çok şükür. Biri sana yardım etmek için hayatına girecek. Bu kişi hayatında önemli bir yere sahip olacak diyor. Şöyle bir bakalım. Ve rüyalar arkadaşlar. İşaretlere dikkat et demiştik ya. Rüyalarına dikkat et. Sana aklındaki konular hakkında zengin bir içgörü kazandıracak diyor. İyice odaklan bakalım. Bir kart daha alıyorum. Bu senin için gelsin. İyice senin seçtiğin bir kart olsun. Hatta iyice odaklan. Bak bakalım nereden alalım. Şöyle yapalım. Ve yolculuk. Her şeyi geride bırakıp bilinmeyene koşmaktan korkma, güvenli bir dönemdesin diyor. Ve destenin altında çıkan kart arkadaşlar diyor ki özgürlük olmadan özgünlük olmaz, bırak ruhun uçuşa geçsin diyor. Her şey güzel kalbine göre olsun. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.